Dostlar, e, orijinal kardan karsanbaç yapacağız. Bizim Mersin'de e, buzhaneden aldıkları buz kalıplarını üzerine e, şey rendeleyerek üzerine e, gül suyu şerbeti dökerek karsanbaç yaparlar ve severek tüketiriz. Ama biz Erciyes'in zirvesinde iki bin küsürlerde e, bu zevki orijinal karla e, tadacağız, yapacağız inşallah. E, kar hala Haziran'ın bugün yirmi biri mi yirmi ikisi mi ne, e, hala bakın buralarda bu karlar bulmak mümkün. Eskilerden olsa çok daha eskilerden. E, bu zamanlarda böyle değil. Çok daha güzel kar bulmak mümkün arkadaşlar. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet, malzemeleri hazırlarken kaşığımızı unuttuğumuzu fark ettim. Sorun değil. E, her zaman çantamın içinde bıçağım olur zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar bardağımın içine temizlediğimiz yerden karımı koydum. Evet, ver şerbetimi. Şerbetimiz özel. Ee, ustamız bunu memlekette e, gül suyundan yapıyormuş. Evet, şöylece üstüne döküyorum arkadaşlar. Oo, enfes. Yazın var ya, tadından yenmez. Al bakalım. Evet, ikinci partiyi de yapalım. İkinci, ben çok fazla buzlu istemiyorum, karlı istemiyorum arkadaşlar. İkinci partimizi de şerbetimizi dökelim şöyle. Oh, enfes. Kar yetmezse üzerine takviyesini yaparız arkadaşlar. Şimdi nasıl yenecek bilmeyen, bilmeyenler için söylüyorum. Ee, buzuyla birlikte hafiften donar. Şöyle karıştıracağız. İster pipet kullanın, ister e, tatlı kaşığı kullanın. İsterse şöyle erite erite az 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 e, şöyle karıştıra karıştıra da içebilirsiniz arkadaşlar. Bu lezzetten e, mutlaka Mersin'e gidince e, tadın arkadaşlar. Oralarda bolca olur. Bici biciyle karıştırmayın. Bici bici değil bu. E, karsanbaç diye geçer. E, o farklı bir şeydir. E, bu farklı bir şeydir. Evet arkadaşlar. Serinin birincisini içtik. İkincisine dönüyorum.
Hava soğuk olmasına rağmen mükemmel gidiyor arkadaşlar. Evet. Sırf şerbet oldu diyebilirsiniz. Olsun. Üzerine kar takviyesi yapıyorum. Hadi devam. Afiyet olsun arkadaşlar. Hadi görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın.